Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Yeni bir videoya karşınızdayız. Videomuzun konusu arıya kat atma. En basit yöntemiyle inşallah icra etmeye çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Akşam üzeri saat şu anda altıya on var. Bismillah. Hiç böyle. Evet. Eğer bu arıya kat atmazsa kardeşlerim bu arı oğula yatar. Şöyle yere düşenlere az duman vereyim, ayağa kalksınlar. Evet, biraz. Şimdi kardeşlerim ben iki gün önce bu arıya ham petek verdim. Ee, onun bir önü yani dokuzuncu çıta, onuncu çıta ballıydı. Sola çektim. Sağdan devam etmiştim. Bakınız burayı komple kabartmış, iki gün oldu. Ee, içerisine yavru atmış kardeşlerim. Arı kuvvetli maşallah. Burası şu anda komple yavru atmış. Arının gelişimi güzel. Elhamdülillah. Ee, şöyle küçük bir nergiz var. Önemli değil. Alt taraftan tutun üst tarafa kadar e, kardeşlerim komple yavru. Şimdi bunu aşağıda muhafaza edeceğim inşallah. Üst tarafa üst tarafa kardeşlerim çıkmaya yakın çıta vereceğim iki tane. Alt tarafa da iki tane kabartılmış petek vereceğim inşallah. Bunu şimdilik buraya koyayım. Daha sonra bunu alt tarafa alacağım. Bismillah. Bu da olmaz. Bu çıkartılmış. Arı bunu çıkarmış. Tekrar yavru atmış. Yumurta atmış. Şöyle bu tarafa çekeyim biraz. Çıkmaya yakın olacak kardeşlerim. Ki alt tarafta arıya yumurtlama alanı açalım. Evet, bu da olmaz. Günlük var. Bunu da bırakıyoruz geriye. Daha çok ortaya doğru. Bulabileceğimi kadar. Evet, buldum inşallah. Kardeşim bu pupa tamamlanmış. Yani bunun pupaya girmesi ve çıkması yirmi bir gün işçi arıların. Bu biraz daha inşallah üst taraf için uygun diye düşünüyorum kardeşlerim. Bunu alacağım. Evet. Bakınız komple şu anda e, elhamdülillah yavrusu var. Sağlı sollu. Şunu alayım. Sağ tarafa koyuyorum şöyle. Bir tane daha kardeşlerim. Üst tarafa çekeceğim.
Evet. Bu da aynı şekilde. Alt taraflara böyle, eğer ki bunu ben şey yapmasam ya, ya böleceğiz bunu kardeşlerim ya da kat atmamız gerekiyor. Kat atmamıza rağmen yine eğer ki bu yüksük yapmalar, e, oğula heveslenmeler olursa o zaman yan tarafını hemen e, bölmeyi düşünüyorum. Bunu da alıyorum üst tarafa. Bunun da durumu güzel. Evet, bunu da bıraktık. Geri kısmını hiç kurcalamadan kardeşlerim bunu hemen yanaştırıyorum şöyle. Dumanla beraber ezmeden. Kardeşlerim bu arada şunu arz edeyim. Yorumlarımızda bazı takipçilerimiz şöyle diyorlar, soru sormuşlar. Bizim şu Muğla arısı doğu tarafında iş yapar mı? Kardeşlerim yapar, emin olun. Yapar çünkü bu arı hem soğuğa hem sıcağa dayanıklı bir arı. Ee, buna on üzerinden on verilebilir. Yani yavru atımından olsun. Şunu az içe çekeyim. Yavru atımı, soğuğa dayanıklılık ve bal toplama. Bugün baktım daha. Ee, şey güzel kardeşlerim. Arının gelişimi de güzel. Dayanıklı bir arı olduğunu yazıyor. Doktor Ali Korkmaz Hoca sağ olsun. Ondan okumuştum. Şimdi bu arıyı aslında buraya çekmem lazım. Sol tarafa. Şu araya e, bir tane şey atacağız. Şu araya kardeşlerim. Hemen şöyle bir sola çekeyim. Kabartılmış petek atacağım bu araya. Kimisi ham petek veriyor ama ben arım daha çok erken gelişsin diye, daha çok yumurta kuluçkaya yönelsin e, diye elimde de ham e, kabartılmış peteğim var. Geçen yıldan muhafaza ettiğimiz. O yüzden ben bunu inşallah ham değil de normal kabartılmış vermek istiyorum arkadaşlarım. Burayı koparmam lazım biraz. Hatta tamamını koparmak lazım. Çünkü arı burayı erkek arı yapmış. Yani o kadar da değil ama yani. Tamam. Otoban otoban da da değil. Bunu sonra temizleriz. Bakın erkek arı atmış. Bunu sütüyle yesin arılar. Kardeşlerim erkek arıyla işçi arı, ana arı, kraliçe arı, bunların e, büyüme süreçleri var. Erkek arı yirmi dört günde çıkıyor dışarıya. Ve bunun hakkında bir bilgi vereyim. Erkek arı kardeşlerim kovanda altı ay yaşayabilir. Bakınız yaz boyunca yaz boyunca bunun vazifesi üremeye yardımcı olmak, çiftleşme sürecinde lazım oluyor. Fakat altı ay yaşayabiliyor kovanda. Buna bazen sizler de şahit oluyorsunuz. Çünkü kışın dahi bazı kovanlarda, özellikle bizim bu Ege bölgesinde gördüğümüzü söylüyoruz. Ee, erkek arı kardeşlerim oluyor. Kovanda bulunuyor. Evet. Bunlar da kardeşlerim erkek arının iğnesi yoktur. Evet, çiftleşmeye yarar. Çiftleşme esnasında iğnesini kaybettiği için felç geçirerek düşer ve ölür. Evet, erkek arı bu şekilde kardeşlerim. Oburdur. Yemeği sever. Yemeği sever kardeşlerim. Şurayı sökeyim. Burayı sökeyim kardeşlerim. Çünkü bu kat attığımız zaman bize bu maraza çıkarabilir. Ee, üst taraftaki koyduğumuz çıtalara problem çıkarabilir. Bunları çözelim şimdilik. Çıkartalım. Bunları atmıyoruz kardeşlerim. Bunlardan, bunlardan mum yapıyoruz. Ee, düzeltiyorum. Krem yapıyoruz. Bu mumdan, arı mumundan krem nasıl oluyor? Bu tarifini isteyen olursa yazarız. Yapsın, istifade etsinler. Yine de ben söyleyeyim. Buna kardeşlerim zeytinyağı. Bunu eritip zeytinyağı içerisine. Ve bir de melisa, evet, yağı. İçerisine türlü türlü şeyler katanlar var ama şu anda ben size sağlıklı bir bilgi vermek için efendim bunu evle görüşelim. Hanımlar yapıyor bunu. İsteyen olursa kışın doğal. İçerisine ardıç yağı katıp da doğal olarak da ağrı kesici olarak da ağrı kesici krem olarak da kullananlar var ki yaptık biz de. Evet. Sizler de yapıp istifade edersiniz. Çünkü bu mumlar atılmaz. Şimdi kardeşlerim gelelim kata. Şimdi havalar biraz serin olduğu için akşamları arımıza yarım, şöyle yarım kardeşlerim örtü vaziyetinde yapacağım bunu üşümesin diye. Havalar serin. Daha sonra Bismillah deyip bu katımızı üzerine koyuyoruz. Üzerine koyuyoruz kardeşlerim. Çıtalarımız sağ tarafta kaldı kardeşlerim. Şöyle bir yakından göstereyim. Bunun yanına bunun yanına kardeşlerim ben bir tane daha inşallah çıta ekleyeceğim. Şunun yanına. Bakın burası tamamen kapalı yavru. Kapalı işçi arı inşallah. Bunun yanına şimdi destek olsun diye bir tane yine kabartılmış petek koyacağım. Ee, inşallah kat atma olayı da kardeşlerim bu şekilde tamamlamış olacak. Evet kardeşlerim, videomuza e, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Sizler de kanalımız inşallah büyüyecek. Videomuz burada sonlanıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum kardeşlerim.